Güneş sistemimizin uçsuz bucaksızlığında, sayısız yıldız ve gezegen arasında yüzyıllardır gökbilimcileri ve uzay meraklılarını büyüleyen özel bir gezegen var. Satürn. Güneş'ten 6. gezegen olan Satürn, evrenin kalıcı güzelliğinin ve karmaşıklığının bir kanıtıdır. Güneş sisteminin daha uzak bölgelerine, kayalık gezegenlerin ötesine yolculuk ederken gaz devleriyle karşılaşıyoruz. Dünyamızdan tamamen farklı, devasa dünyalar. Bunların arasında Satürn, görkemli halka sistemiyle öne çıkar ve onu evrenin Neymar'ı gibi eşsiz güzellikte bir obje yapar. Satürn'ün güzelliği sadece görkemli görünümünde değil, aynı zamanda birçok gizeminde de yatmaktadır. Sonu gelmeyen bir festival gibi şiddetli fırtınalarından gizemli uydularına kadar Satürn bizi sırlarını çözmeye ve karmaşık işleyişini anlamaya davet ediyor. Halkalı gezegen Satürn'e heyecan verici bir yolculuğa bize katılın. Birlikte çalkantılı atmosferini keşfedeceğiz. Karmaşık halka sistemine hayran kalacağız ve çeşitli uydularının sırlarını ortaya çıkaracağız. Satürn, Güneş sistemimizdeki devasa bir gezegen. Hem boyut hem de kütle olarak Dünya'dan çok daha büyük. Güneş sistemimizde Jüpiter'den sonra ikinci en büyük gezegen. Etkileyici büyüklüğü onu astronomlar ve uzay meraklıları için büyüleyici bir konu haline getiriyor. Dünyanın çapının yaklaşık 9,5 katı çapa sahip olan Satürn'ün muazzam hacmi 760'tan fazla dünyayı içine alabilir. Bu devasa boyutlar sadece bir sayı değil, yüzyıllardır bilim insanlarını büyüleyen bu devasa gaz gezegeninin etkileyici görünümünü temsil ediyor. Dünyayı dev bir karpuzun yanında küçük bir bezelye gibi hayal edin. Dünya ve Mars gibi iç güneş sistemindeki kayalık gezegenlerin aksine Satürn, evrendeki en hafif elementler olan hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz devi. Bunlar yıldızları oluşturan elementler. Satürn bir bakıma Güneş'in minyatür bir versiyonu gibi. Bu gazlar Satürn'ün atmosferinde dönerek ve karışarak fırtınalar ve bulut kuşaklarından oluşan dinamik bir tablo yaratıyor. Gezegenin atmosferi, yıllarca sürebilen bulut katmanları ve fırtınalarla karmaşık bir sistem ve bu da gezegeni çevreleyen gizemi artırıyor. Satürn'ün atmosferi, rüzgarların saatte 1800 km hıza ulaştığı çalkantılı bir yer. Bu şiddetli rüzgarlar, gezegenin dünyadakinden farklı benzersiz hava koşullarına katkıda bulunuyor. Böyle bir rüzgarın yoluna çıkan her şeyi nasıl uçurabileceğini bir düşünün. Bu rüzgarlar, gezegenin hızlı dönüşüyle birleşince Satürn'ün atmosferinde benzersiz çizgili desenler oluşturuyor. Bu, dünyadan teleskopla görülebilen büyüleyici bir manzara.
Farklı enlemlerdeki rüzgarların değişen hızı ve yönü, estetik ve bilimsel açıdan önemli çizgili desenler oluşturan kuşaklar yaratıyor. Sanki kozmik bir sanatçının dev bir tuval üzerine fırça darbeleri vurduğunu görüyorsunuz. Satürn, Güneş'in etrafında yaklaşık 1,4 milyar kilometre uzaklıkta dönüyor ve bir turunu tamamlaması 29 dünya yılı sürüyor. Güneş'ten bu kadar uzak olması, Satürn'ün dünyadan daha az güneş ışığı aldığı anlamına geliyor ve bu da soğuk ve uzak doğasına katkıda bulunuyor. Düşünün, Satürn'de bir yıl, dünyada yaklaşık 30 yıla eşit. Bu bir Satürn yılının gezegenimizdeki neredeyse 30 yıla eşit olduğu anlamına geliyor. Dünyada sadece 30 yılda bir doğum gününüzü kutlamayı hayal edin. Bu uzun yörünge döngüsü, Satürn'ün cazibesine ve gizemine katkıda bulunarak onu sonsuz harikalar ve güzelliklerle dolu bir gezegen haline getiriyor. Satürn'ün en dikkat çekici özelliği halkalarıdır. Buz ve kayadan oluşan bir gökyüzü dansı. Yüzyıllardır gökbilimcileri büyüleyen muhteşem bir manzara. Galileo Galilei 1610'da ilk gördüğünde ne düşündü acaba? Bu halkalar milyonlarca kilometreye uzanır ve sayısız parçacıktan oluşur. İnce tozdan büyük kaya parçalarına kadar. Her bir parçacık Satürn'ün etrafında kendi hızında döner, dinamik bir yapı oluşturur. Tıpkı uzayda bir otoyol gibi milyarlarca küçük arabanın farklı hızlarda ilerlediği. Satürn'ün halkalarının kökeni hala bilimsel bir tartışma konusu. Ancak çoğu kişi bu gaz devinin çok yakınına gelen ve parçalanan bir ay veya kuyruklu yıldızın kalıntılarından oluştuğuna inanıyor. Bu parçalanma sonunda bugün gördüğümüz halkaları oluşturan bir enkaz alanı yarattı. Düşünün ne kadar güçlü bir olaydı. Zamanla bu parçalar yayıldı ve bugün gördüğümüz karmaşık halka sistemini oluşturdu. Bu süreç hala devam ediyor. Yeni parçacıklar ekleniyor ve eski parçacıklar kayboluyor. Tıpkı akan bir nehir gibi sürekli değişiyorlar. Bu halkalar sabit değil, sürekli hareket halindeki bir parçacık topluluğu. İşte bu dinamik onları bilim insanları için bu kadar ilginç kılıyor. Bu parçacıklar karmaşık bir yerçekimi dansı içinde, yörüngeleri Satürn'ün ve birçok uydusunun yerçekimi tarafından etkileniyor. Bu etkileşimler halkaların içinde dalgalar ve kıvrımlar yaratabilir, karmaşıklığına katkıda bulunur. Tıpkı bir kozmik orkestra gibi her enstrüman yerçekimi senfonisinde kendi rolünü oynuyor. Son keşifler Satürn'ün halkalarında şaşırtıcı bir fenomeni ortaya çıkardı. Halka yağmuru. Bu fenomen, Satürn'ün manyetik alanı ile halkalarındaki buz parçacıkları arasındaki etkileşimi içeriyor. Manyetik alan bu parçacıkları etkileyerek yüklenmelerine neden oluyor. Manyetik alan, yüklü su moleküllerini halkalardan çekiyor ve Satürn'ün atmosferine sürekli bir yağmur yağmasına neden oluyor.
Bu halka yağmuru sadece Satürn'ün atmosferinin bileşimini etkilemekle kalmıyor, aynı zamanda halkaların kendilerinin erozyonuna da katkıda bulunuyor. Bu güzel gezegeni şekillendirmeye yardımcı olan yavaş ama sürekli bir süreç. Dördüncü bölüm Titan. Garip ve harikalarla dolu bir dünya. Satürn'ün yörüngesinde dönen birçok uydu arasında çok özel biri var. Titan. Gizem ve harikalarla örtülü bu uydu, bilim insanlarını ve astronomları yıllardır büyülüyor. Eşsiz özellikleri onu Güneş sistemimizdeki diğer tüm gök cisimlerinden ayırıyor. Titan, sırları ve harikalarıyla kendi küçük dünyası, hikayelerle dolu bir hazine sandığı gibi. Merkür gezegeninden daha büyük olan Titan, hem tanıdık hem de yabancı bir dünya. Metanın nehirler ve göller gibi aktığı, organik moleküllerin gökten yağmur gibi düştüğü bir yer. Suyun değil, sıvı metanın donmuş bir arazide nehirlere aktığı bir yer düşünün. Dünyadan Chapada Diamantina gibi tamamen farklı bir manzara ama metanlı. Titan'ın atmosferi kalın bir nitrojen ve metan tabakası, hareketli kimyasal aktivitelerle dolu bir kap. Bu kalın atmosfer, karmaşık kimyasal reaksiyonların sürekli gerçekleştiği, Güneş sistemimizde benzersiz bir yer. Dev bir kimya laboratuvarı gibi sürekli değişiyor. Tıpkı uzayda bir MasterChef bölümü gibi. Güneş ışığı bu gazlarla etkileşime girerek bazıları yaşamın yapı taşları olarak kabul edilen karmaşık bir organik molekül karışımı yaratır. Bu etkileşimler inanılmaz derecede ilginç çünkü yaşamın kökenini anlamamızın anahtarını taşıyor olabilirler. Kim bilir, belki Titan bize tıpkı pre-salt tabakasında petrol bulduğumuz gibi daha fazla sürpriz yapacaktır. Bu puslu atmosferin altında tanıdık ama yine de yabancı süreçlerle şekillenen bir dünya yatıyor. Titan'ın manzarası dünyaya benziyor ama yine de farklı. Jeolojik özellikleri bu uzak ayın benzersiz koşulları tarafından şekillendirilmiş. Başka bir gezegen gibi dağları, vadileri ve çölleri var. Tıpkı Jalapao gibi ama Titan'da. Dünyada gaz olan metan, Titan'ın soğuk yüzeyinde sıvı halde bulunur ve geniş göller ve denizler oluşturur. Bu sıvı metan su kütleleri Titan'ın manzarasının olağanüstü bir özelliğidir ve ayın dinamik ve aktif ortamına bir bakış sunar. Metan denizlerinde yelken açmayı düşünün. Lençóis Maranhenses'te yelken açmak gibi ama sıvı metanla. Bazıları Kuzey Amerika'daki büyük göllerden daha büyük olan bu metan denizleri, bu ayın benzersiz ve ilgi çekici doğasını vurguluyor. Bu göllerin boyutu ve genişliği şaşırtıcı ve Titan'ın yüzeyinin genişliğini ve karmaşıklığını gösteriyor. Amazon Nehri'nin metandan yapıldığını ve Titan'da bulunduğunu hayal edin.
Bu metan denizlerinin keşfi ve organik moleküllerin varlığı, bilim insanlarının Titan'ı potansiyel bir yaşam alanı olarak görmelerine yol açtı. Bu olasılık, bu gizemli ayın sırlarını ortaya çıkarmak için birçok araştırma ve göreve ilham verdi. Belki bir gün şu sorunun cevabını buluruz. Evrende yalnız mıyız? Bu, okyanusun dibinde bir uzaylı bulmak gibi olurdu. Bir tür yengeç versiyonu ET. Dünyadaki gibi yaşam Titan'da olmayabilir. Ancak bu ayın benzersiz koşulları metan zengini ortamda egzotik yaşam biçimlerini destekleyebilir. Bu tür yaşam biçimlerinin olasılığı biyoloji anlayışımıza ve yaşam için gerekli koşullara meydan okuyor ve araştırma ve keşif için yeni yollar açıyor. Metanla nefes alan uzaylılar düşünün, bir tür uzay deniz kızı. 5. Bölüm. Heksagon. Gizemli geometrik fırtına. Satürn'ün atmosferi sürekli değişiyor ve çalkalanıyor. Dünyadakilerden çok daha sık hem boyut hem de güç olarak çok daha büyük fırtınalar meydana geliyor. Yıllarca süren dev bir fırtına düşünün. Ama tüm bu büyük fırtınalar arasında bile biri sıra dışı yapısıyla dikkat çekiyor. Heksagon. Satürn'ün kuzey kutbunda bulunan heksagon, güçlü bir jet akımı, 10 yıllardır var olan altıgen şekilli bir fırtına. Bu eşsiz bir fenomen, gerçek bir doğa harikası. Binlerce kilometre uzanan düz kenarları atmosfer dinamikleri hakkındaki anlayışımıza meydan okuyor ve bilim insanlarını kökeni ve varlığı konusunda şaşkına çeviriyor. Sanki görünmez bir güç bu mükemmel geometrik şekli Satürn'ün atmosferine işlemiş gibi. Heksagonun keskin köşeleri, jet akımlarının birleştiği yerler yoğun atmosferik aktivitenin olduğu alanlardır. Fırtınanın enerjisi bu noktalarda yoğunlaşıyor gibi görünüyor. Heksagonun içindeki rüzgarlar saatte 320 kilometreden fazla hızla esiyor ve çalkantılı gazlarla dönen bulutlar oluşturuyor. Tıpkı dev bir kozmik mikser gibi. Heksagonu kontrol eden ve sürdüren mekanizmalar gizemini koruyor ve gezegen atmosferlerinin karmaşık ve çoğu zaman beklenmedik doğasını vurguluyor. Bazı teoriler, heksagonun benzersiz şeklinin farklı jet akımları arasındaki etkileşimin bir sonucu olduğunu öne sürüyor. Diğerleri ise daha derin atmosferik süreçlerden etkilenmiş olabileceğini düşünüyor. Bu çözülmemiş bir gizem. Bu kadar arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler ve selamlar.